Efendim iyi günler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye özellikle son dönemlerde yurt dışına açılma konusunda müthiş bir performans sergiliyor. Yurt dışındaki Türk vatandaşlarımız da tabii ki bu vesileyle Türkiye'ye yönelik yatırımlara kapı açma durumlarında var. Şu anda da gerçekten 193 ülkede sadece Türkiye'mizde var olan ve Türkiye'ye ait bir teknolojinin önündeyiz. Akıllı inek, evet, Türkiye bunu biliyor ama bilmeyenler için bir kez daha izah edelim. Çocuklara sütü, ayranı sevdiren akıllı inek otomatının showroom'undayız. Yatırımcı bir su gurbetçi iş kadını var, Songül Kaval. Efendim hoş geldiniz. Biz Akıllı İneğin ofisindeyiz. Evet, Derya Hanım bize, daha doğrusu hanımefendiye, AGİAD Genel Başkanı Beyler Kaya'ya bir kez daha tanıtımını gerçekleştirecek diyoruz. Sözü size bırakıyoruz.
Bugün sizlere Sayın Cemil Tanguroğlu'nun Mö Grup Akıllı İnek Projesi'nden bahsetmek istiyorum. Proje çok basit, aslında kullanımı da çok basit. İnsanlarımızı, özellikle çocuklarımızı gazlı içeceklerden uzak tutabilmek için çok özel bir cihazdan bahsetmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada maket bir ineğimiz var. Bu maket ineğimizin meme kısmından 4 tane farklı süt alabiliyoruz. Sıcak süt, soğuk ayran, çilekli süt, çikolatalı süt alabiliyoruz. Evet, burada akıllı bir ekranımız var. Şöyle göstermek istiyorum hemen. Bu akıllı ekranımızdan tercihimizi yapıyoruz.
Lütfen jeton atınız.
Jetonumuzu atıyoruz.
Lütfen bardağı hazneye yerleştirin.
Cihaz o kadar özel hazırlanmış ki zaten konuşmalarıyla da sizi yönlendirebiliyor.
Şu an süt veriyor inekler.
Evet, şu anda süt veriyor. Evet, sütümüz hazır.
İçecek seçiniz.
Evet, Songül Hanım'a ikram ediyoruz.
Afiyetle içiyoruz.
Soracağım size.
Çok mersi.
Yani tabii bu akıllı inek otomatı Türk mucidi ait Cemil Tanguoğlu'nun, zaten bir an önce tanıştınız. Şimdi tabii yurt dışında yaşayan bir hanımefendi olarak, iş kadını olarak biz önce çok mutlu olduk. Yani Türkiye'ye yatırım yapmayı düşünmeniz ya da yurt dışına götürmeniz. Sıcağı sıcağına sormak istiyorum. Nasıl buldunuz bu akıllı ineği? Fikir olarak
Vallahi öncelikle Cemil Bey'e bu projesinden dolayı çok tebrik ediyorum. Çok akılane. Gerçekten çok enteresan. Çok uygun.
enteresan bir ürün dediniz değil mi?
Evet.
Yurt dışında yaşıyorsunuz.
Evet.
Mesela böyle bir ineğe yatırım yapmayı düşünür müsünüz?
Tabii neden olmasın? Her şeyden önce proje bazında çocuklar için çok faydalı. O anlamda bile yani Çok harika bir proje. Gerçek anlamda, gerçeği söylemek gerekirse harika bir proje.
Harika. Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii iş adamlarının temsilcisi olarak bir iki cümle de biz AGİAD Genel Başkanı Beyler Kaya'dan alalım.
Değerli arkadaşlar, Cemil Tenguroğlu'nun sayın hemşerim olması hasebiyle ve böyle bir projeye imza atmasından dolayı kendisini defalarca tebrik ve takdir ettik. Ve kıymetli misafirim, Belçika'da yaşayan değerli iş adamı, iş kadını, kendisi ülkemizde de devasa güzel projeler yapacaklar, yatırım yapacaklar. Bu projeyi de inşallah kendisine yurt dışında da vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza sütü sevdirmek adına dinletmiş bulunuyoruz. Eminim ki çok da beğendi. Her zaman söylüyorum, iddialıyım. Bu proje tutmazsa tutmaz yani. Olmazsa olmaz. Çünkü şöyle bir durum var. Ülkemizde sağlığımıza zararlı birçok alanda vazgeçilmez olarak görülen gazlı içeceklerin önüne geçebilmek için de milli ve yerli içeceğimizi bu tarz projelerle çocuklarımıza genç sevdirmemiz lazım.
Sevdireceğiz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sevdirmemiz lazım.
Efendim yerli ve milli dedi. Hakikaten de yerli ve milli bir ürün. Ümit ediyorum bunu yurt dışında da siz layıkıyla inşallah.
Tabii inşallah bu görev bize verildiğinde onurize edersiniz bizi. Dediğim gibi çok faydalı gördüm projeyi, çok beğendim, çok hoşuma gitti. İşin ticari yönünü bir kenara bırakırsam yani çocuklar için iş kadını olarak çok faydalı bir proje. İşin o yönüyle baktığımızda.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Songül Kava, Beyler Kaya'ya ve diğer katılımcılara, hanımefendiye, akıllı ineğin üreticisi Cemil Tanguroğlu'na da görüşmek ümidiyle efendim.